Melisa'nın sesi mi? Melisa ne oldu kızım?
Anne beni kurtar.
Neredesin? Odasında yok. Melisa neredesin kızım? Allah Allah. Melisa neredesin? Melisa? Hayır. Melisa neredesin bebeğim?
Beni kurtar.
Melisa neredesin? Ay anne beni kurtar diyor. Bir şey oldu bu çocuğa. İnanmıyorum, bir şey oldu. Nerede bu çocuk? Ay. Neredesin bebeğim, neredesin?
Odamda, benim odamda kara
Odanda mısın? Ay bu ne? Ay bu ne bu? Ay kocaman bir delik var Melisa'nın odasında. Ne olmuş buraya böyle? Ay burası nasıl böyle delinmiş? Melisa neredesin kızım sen? Ay şöyle yanından geçsem.
Anne ben kara deliğin içindeyim.
Ne? Neredeyim dedin? Deliğin içine mi düştün sen Melisa?
Evet.
Olamaz.
Bana yardım et.
Melisa. Aman Allah'ım bu ne? Ay bu, ay bu yer altında başka bir şehir var. İnanmıyorum, yer altında başka bir şehir var. Melisa nasıl çıkartacağım ben seni? Melisa peki sen neredesin? Orada binalar var. Işıklar yanıyor bebeğim. Melisa neredesin sen?
Yardım et.
Tamam yardım edeceğim bebeğim. Ay, olamaz, orada başka bir dünya var. Orası başka bir dünya, inanmıyorum. Hemen bir tane. Melisa. Şimdi beni çok iyi dinle bebeğim, tamam mı?
Dinliyorum.
Ben şimdi bir tane uzun bir ip getireceğim. Tamam mı? Sonra o ipi o delikten aşağı sarkıtacağım. Sen de o ipi tutacaksın, tamam mı kızım?
Tamam.
Ay başka şekilde çıkartamam seni. Sen şimdi... Ay çok derin burası Melisa. Bir yerine bir şey oldu mu? Tamam bebeğim. Bir, bir, bir şey oldu mu sana? Bir şey oldu mu? Bir yerine bir şey oldu mu?
Hayır.
Tamam, ben hemen gidip iplik getiriyorum. Sen şimdi beni burada bekle, tamam mı? Hiçbir yere sakın kımıldama.
Tamam.
Tamam tamam bebeğim. Olamaz ya. İplik neredeydi? İplik neredeydi? Buradaydı. Ay inanmıyorum ya. İnanmıyorum. Ay nasıl olacak şimdi? Bebeğim burası çok korkunç görünüyor. Ne yapıyorsun sen orada? Korkuyor musun?
Evet.
Tamam. Dur şimdi ben ipliği aşağı sarkıtıyorum, tamam mı bebeğim? Bak bu ipliğe tutun ve çık. Tamam mı?
Tamam.
Tutunmaya çalış bu ipliğe.
Tutunuyorum.
Tamam dur bir dakika. Dur.
Gönderdim. Yakalayabildin mi?
Yakaladım.
Tamam. Dur içine iyice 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 hepsini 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 gönderiyorum. Hepsini gönderiyorum bebeğim. Hepsini gönderdim. Tamam. İyice tut, tamam mı?
Tamam.
Tutabildin mi? Sana kadar geldi mi ip?
Evet.
Yetişti mi? Tutabildin mi?
Evet. Evet, tutabildim.
Biraz daha bağır, duymuyorum seni.
Tutabildim.
Tamam o zaman. Şimdi ben seni çok sıkı bir şekilde çekeceğim. Oldu mu? Sıkı sıkı tut ipliği.
Tamam.
Tamam, çekmeye başlıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Ay, tamam dur. Of, çok zor. Melisa çok ağırsın. Melisa sen kaç kilosun? Çok ağırsın. Ay, ay çekiyorum Melisa. Bir dakika çekiyorum.
Biliyorum.
Çekiyorum. Uf, tamam kızım. Tamam. Tamam çıkarttım seni. Of.
Hadi.
Ay neydi bu ya? Melisa kara delik nereden geldi bebeğim böyle?
Anne bak böyle bak.
Hı? Bebeğim bak şimdi. Bak ben şimdi bunu dur bakalım, dur bakalım. Dur bakalım senin şey içine atarsam nereye gidecek? Ses gelecek mi?
Hayır atma.
Olamaz. Olamaz, yok oluyor. <gasps> Yok oluyor bebeğim. Nasıl kapatacağız biz bu kara deliği? Dur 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 dur. Buldum buldum. Sandalye üzerine kapatalım. Tamam, baban gelene kadar sandalye üzerine kapatalım. Tamam dur. Evet dur dur dur. Tamam tamam böyle dursun. Tamam mı? Aşkım böyle dursun, tamam mı? Baban gelene kadar böyle dursun. Hadi biz salona gidelim, oturalım. Bir daha bu odaya şu an girmek istemiyorum Melisa. Melisa dur. Çabuk. Ay hadi gidelim. Ay biraz televizyon seyredip. Ay ne oldu?
Anne e, tum tum sahur var.
Ne oldu? Ne?
Adamda tum tum sahur var.
Odanda tum tum sahur mu var?
Evet. Tum tum sahur var.
Na- Nasıl odamda tum tum sahur var?
Evet. Gerçekten tum tum sahur var.
Yapma ya.
Evet.
Kız tum tum sahur senin odanda ne geziyor ya? Beni mi kandırıyorsun?
Vallahi var. Vallahi var anne.
Ya gerçekten mi?
Evet. Vallahi var. Yalan değil.
Korktun mu sen tum tum sahurdan?
Evet. Çok korktum.
O zaman bir gidip bakalım.
Hadi gel.
Hadi bir gidip bakalım kızım hadi. Bir bakalım şu tum tum sahura. Allah Allah, nasıl tum tum sahur var ya? Gerçekten mi?
Evet.
Sesler geliyor, tıkırtılar geliyor. Dur girme. Orada mı?
Evet.
Orada mı? Ay dur ben de bakayım, merak ettim. Olamaz Melisa. Melisa.
Evet. Anne ben sana doğruyu söylüyordum.
Bu senin odanda bir şey arıyor. Melisa senin odanda bir şeyler arıyor bu.
Evet. Bir şeyler arıyor.
Aa dur dur. Orada şekerler vardı. Anladım. Bu senin şekerlerini alacak.
Ben Gizli gizli şekerlerini alacağım.
Hayır dur dur sakın girme. Sakın girme. Dur, odanı karıştırıyor.
Hayır.
Od- odanda bir şeyler arıyor bu ya. Melisa gerçekten bir şey arıyor odanda. <gasps> Aa, şekerleri alacak bence. Dur dur dur. Aa, çıkıyor çıkıyor. Olamaz, geri geldi Mel- Melisa. Bize doğru geliyor Melisa. Bize doğru geliyor. Kaç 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 Melisa kaç. Melisa kaç. Çabuk saklanalım, çabuk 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 saklan. Nereye giriyorsun sen? Sen buraya mı giriyorsun? Tamam, sen burada sen burada dur. Ay ben de diğer odaya gideceğim Melisa. Ay inanmıyorum. Melisa kapıyı kapat. Melisa kapıyı kapat, ben de buraya saklanacağım. Melisa kapıyı kapat. Kapıyı kapat, Tung Tung Sahur çıkacak şimdi odadan. Ay Melisa, ne oldu Melisa? Tung Tung Sahur seni mi kaçırıyor? Ay ben korkuyorum Tung Tung Sahur'dan, seni nasıl kurtaracağım? Ya Melisa, seni nasıl kurtaracağım ben? Kurtaramam. Ben nasıl yapacağım şimdi, seni kurtaramam ki. Ne oldu Melisa?
Anne beni kurt alıyor.
Tung Tung Sahur mu kaçırıyor mu seni? İnanmıyorum. Olamaz. Tung Tung Sahur da onu takip ediyor. Lan olamaz. Tung Tung Sahur'la Melisa. Ay Tung Tung Sahur gelme bana doğru. Gelme bana doğru. İnanmıyorum. Melisa'nın peşinden gidecek. Melisa'yı kaçırıyor. Olamaz. Tung Tung Sahur götürüyor Melisa'yı. İnanmıyorum. Nereye götürüyor acaba? Takip etmeliyim onları. Takip etmeliyim. Peşinden gidiyor. İnanmıyorum. Melisa'nın peşinden gidiyor. Nereye gidiyorlar acaba? Olamaz, asansöre biniyorlar. Tung Tung Sahur asansöre bindi.
<laughs> Tung tung sahur, tung tung sahur, tung tung sahur, seni kaçırıyorum. Ben tung tung sahur, çabuk çık asansörden çık, seni kaçırıyorum. <laughs>
Melisa'yı bulmam lazım. Melisa, Melisa, Tung Tung Sahur nerede? Asansörde mi kaldı? Asansörün içinde mi? Onu asansörün içine mi kilitledin? Dur bir bakayım orada mı? Bir bakmalıyım orada mı? Melisa, Tung Tung Sahur orada. Hemen kapısını... Melisa, sence kurtulduk mu Tung Tung Sahur'dan? He? Kurtulduk mu? Bir aç bakalım. Aç bakalım kapıyı, gitmiş mi? Bak bakalım içine. Ay evet gitmiş. Tung Tung Sahur yok. Tung Tung Sahur yok. Nereye gitti acaba? Ben de bilmiyorum. Nereye gitmiş olabilir ki? Ay inanmıyorum ya. Hadi gidelim eve çabuk çabuk. Melisa eve girmiş olabilir mi tekrar? Ha? Eve girmiş olabilir mi?
Ben de bilmiyorum. Çabuk gidelim, çabuk evin içine bir bakalım. Aa, nereye kayboldu bu ya? Dur zile basma. Tung tung sahur kapıyı açarsa ne olacak? Kız anahtar bende, zile bastın. Ne? Kapı açılıyor. Tung tung sahur mu var içeride?
Bilmiyorum.
Kız zile bastım, kapı açılıyor. Melisa kapı açıldı. Gir. Dur dur önce ben gireyim istersen.
Anne kapının önünde birileri yok.
Olamaz. Gıcırdıyor bir de ya kapı. Ne oldu ya?
Kimse yok ki.
Melisa. Melisa odalara bakalım. Tung tung sahur burada mı? Bu odaya bak. Yok. Burada da yok. Bur
Anne Tung Sahur havuzun başında.
Ne?
Tung Tung Sahur havuzun başında.
Havuzun başında mı? Ama havuzun havuzu adamlar temizliyorlar. Tung tung sahur adamları yakalayacak. Havuzu temizleyen adamları yakalayacak.
Evet anne arkalarında.
İnanmıyorum. Ne yapacağız şimdi?
Bak anne sopası. Sopa.
Adama adamı uyarmamız lazım. Tamam mı?
Evet.
Dışarı çıkıp bakalım, gel. Gel. Gel çıkıp bakalım. Aç kapıyı, aç. Kapıyı aç da bakalım kızım. Aç. Dur açamadın mı? Açamadın mı? Dur. Dur bu taraftan açalım. Bir dakika dur, burayı açamadık. Melisa. Tung tung sahur orada bak, adamları yakalayacak.
Evet anne.
Melisa. Ay, adamların önüne gitti. Hii. Melisa. Ne yapmaya çalışıyor bu?
Bilmiyorum anne.
Melisa adamlar ona bakıyor, o da adamlara bakıyor Melisa. Melisa bence hemen adamlara söyleyelim kaçsınlar.
Bence de.
Amca kaçın oradan. Kaçın oradan amca, çabuk kaçın. Melisa şekerlerini aldı mı sence?
Bilmiyorum anne.
Bence bir bak. Çabuk bir odana bak bakalım.
Tamam.
Bir odana bak bakalım, şekerlerinin peşindeydi. Yoksa scooter'ın peşinde miydi? Neyin peşindeydi bu? Ah, almamış değil mi? Almamış değil mi Tung Tung Sahur şekerlerini? Ay almamış. Tamam tamam kızım, almamış. Hadi kızım iyi geceler artık. Saçın başında dağılmış. Hadi bebeğim iyi geceler, canımın içi benim. Hadi iyi uykular bebeğim. Barbie yatağında yat bakalım mis gibi. Kız yorganın altına girsene, yorgan üzerinde yatıyorsun.
Hayır.
Şapşik misin sen?
İstiyorum.
İyi hadi lambayı söndüreceğim şimdi. Ay sen sütünü içtin mi?
Unuttum.
Hadi sütünü getir, hadi sütünü getir o zaman. Hadi sütünü getir.
Tamam.
Hadi git sütünü getir bebeğim.
Anne. Getiririm.
Hadi sütünü getir kızım. Ne oldu?
Anne demir adam orada.
Demir adam mı?
Evet.
Demir adam mutfakta mı?
Evet gerçekten demir adam orada.
Demir adam niye mutfakta ya?
Evet orada.
Sütün vardı orada, sütünü mü alıyor?
Evet sütümü alıyorum.
Demir adam.
Bu süt benim, ben içeceğim bu sütü.
Sen
Bir.
Ben bu sütü
sen ya o sütü bırakır mısın? Bırak Melisa, gitme.
O benim
ben
Melisa gitme.
ya.
içeceğim, bu süt benim.
Melisa tehlikeli.
Hayır, o benim.
Melisa çok tehlikeli.
O benim. O benim.
Benim süt benim.
Ver onu. Ver bana.
Melisa seni bilir. Melisa seni kaçırabilir.
Bana ver.
Melisa.
Hayır, kapıyı aç.
Kaç kaç kaç. Saklanalım. Çabuk saklan. Sütü falan saklan saklan saklan. Saklan bebeğim, bu süt benim denir mi? Bırak, demir adamın olsun süt, bırak.
Hayır. Ben onu veremem, veremem.
Ben sana başka süt veririm bebeğim ya. Çok korktum.
Hayır anne, ben onu veremem.
Başka süt veririm.
Sütüm bitti ki.
Sütün bitmez bitmez.
Ben almaya gidiyorum.
Bitmez. Bakalım. Ay. Hadi çabuk çabuk babana söyleyelim.
Al sütü.
Baban nerede? Nasıl görmedi demir adamı? Ay baban uyuyor ya.
Baba baba.
Hadi.
Hı.
Ya kalkar mısın? Demir adam geldi.
Kalk.
Melisa'nın sütünü götürdü. Sen burada uyuyorsun ya.
Evet evet.
Ya gece gece ne demir adamı ya, ne sütü ya.
Ya ne demir adamı mı var ya? İçti ya.
Gel, hayır hayır.
Ne sütü ne demir adamı ya. Gece.
Ya nasıl görmezsin ya? Geldi burada burnunun dibindeki demir adamı yakalayamadın, görmedin bile ya.
Ya gece gece dur uykun arasında ne demir adamı, ne, ne plastik adamı, ne sütü ya.
Gerçekten baba ya.
Ya Melisa inanmıyor demir adamın geldiğine ya.
Allah Allah. Şurada iki dakika uyumaya çalışıyoruz.
Ya demir adam geldi.
Ya gerçekten.
Ya demir adam geldi, sütünü içti, sütünü götürdü ya.
Ya hadi gidin gidin ya. Ne demir adamı ne sütü.
Baba gel ya.
Ya sütünü götürdü.
Yok demir adam olmaz, gece gece gelmez.
Ay inanmıyor bize ya.
Kapı kilitli.
İstersen
Giremez kimse.
Ya kapı kilitli.
baba.
Heh.
Girmişti ama.
Benim sütüm mutfaktadı. Şimdi mutfakta yok.
Kim aldı?
Demir adam kim alacak?
Ya ne demir adamı, bir de onu çıkarttı.
Ya gel.
Kapı kilitli, giremez, çıkamaz.
Gel bakalım orada mıymış sütüm?
Çıkamaz. Ne? Yok.
Gel bakayım sütüm orada mı?
Ya uyuyoruz tamam hadi.
Melisa, süt orada.
Ha?
Evet.
Ya biz seninle hayal mi gördük?
Evet, hayal mi?
Kız süt burada ama. Biz seninle hayal mi gördük ya?
Ya hadi ya.
Biberonda süt.
Hadi ya gel gidelim ya gel.
Kız. Kız gerçekten biz hayal mi gördük seninle?
Evet ya gel uyuyak ya.
Sütünü al, sütünü.
Anne hayır ben uyuyacağım.
Gel sütünü al çabuk gel.
Anne bir şey olmaz. Hayal görmüşüzdür.
Ay sütünü aç. Al.
Anne ya.
Hadi biz gerçekten hayal mi gördük?
Hayal.
Uyuyor muyduk? Biz mi rüya gördük anlamadım.
Siz hayal
Anne ya.
Ama demir
görmüşsünüzdür ya.
Evet hayal görmüşüzdür.
adam gelmişti.
Ne demir adamı ne şey, beni de uyku.
Gel gel ya. Anne gel.
Tamam ya tamam of.
Anne ya bırak ya.
Al sen de sütünü. Hep senin sütünün yüzünden başımıza geldi zaten ya.
Bırak. Bırak ya.
Hep senin sütünün yüzünden başımıza geldi ya.
Gel ya gel ya.
Ya ama demir adamı biz gördük ya.
Uyudum, uyuyordum, uyandırdınız. Ne demir
Anne ya
Ya
adamı gece gece.
gel ya gel ya. Gel gidelim.
ya tamam ya. Tamam gidiyoruz, hadi biz gidiyoruz, uyuyalım bari. Uyu, biz uyanırken rüya gördük herhalde demir adam.
Hadi.
Ama gelmişti demir adam Melisa ya.
Evet ya gelmişti.
Demir adam gelmişti. İyi neyse hadi biz yatıyoruz.
Gel ya bana.
Hadi iyi geceler.